Şanlıurfa'da pasajda saray iktidarına elektrik sobası fırlatıldı. Bağış elektrik faturaları vatandaşın canına tak etti.
Burası bir fabrika falan değil ha. Burası kapaklı pasaj. Hele bir yaklaş. Bak bu küçücük bir dükkan. Bu tarafına göster. Bu tarafına göster. Bu da bir dükkan. Bu geçen ayki gelen fatura. Bunlar da bu ayki fatura. Herhalde kar yağdı diye biz 2 gün 3 gün soba yaktık ya.
Amun.
2 gün 3 gün soba yaktık ya.
Nalet gelsin, nalet gelsin, yakmayak. Milletvekilleri duyun, duyun. Alın size.
Geçen ay eskiden yanımıza gelen milletvekillerine diye, belediye başkanlarına.
6 aya tekrar gelmeye başlarlar abi. O zaman atarsın.
Siz o zaman gelip yanımızda yalakalık yapıyorsunuz ya. Şimdi ne dersin? Bir soba yaktık, onu da yakmıyor.
Diyerekten tepki göstermiş esnaf. Geçen Ağrı'da da bir yürüyüş oldu. Elektrik faturalarına tepki olarak. Onda bakarız birazdan. Geldi yine kral ya. Elon Musk ile gerginliği olan Mustafa. <laughs> Ne? Elon Musk ile gerginliği olan Mustafa Sarıgül. Ne gerginliği abi? Bu sefer Amerikan şirketlerini karşısına aldı. Amerikan şirketlerinin kuryeleri sömürmesine izin vermeyeceğim.
Uluslararası Amerikan şirketlerinin kuryeleri sömürmesine izin vermeyeceğiz. Bravo.
Eyvallah. Allah razı olsun. Buna baktık. Muharrem İnce demiş ki seçimlere tek başımıza gireceğiz. İzmir'de birinci parti olacağız. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce seçimlerde herhangi bir ittifak içinde yer almayacaklarını belirterek 100 yıllık bir partinin ekonomiyi yeni kurulmuş bir partiye bırakmasının özgüven yoksunluğunu gösterdiğini söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu yanlış hatırlamıyorsam ekonomiyle ilgili Ali Babacan'ın Ali Babacan ve ekibinin çalışmalar yaptığını söylemişti. Ona bir gönderme yapıyor. Demiş ki anketler bazen kamuoyunun refleksini ölçmek, bazen de kamuoyunu yönlendirmek için yapılır. Önce buna bakmak lazım. Bizi 17 Mayıs sonrası bir yılımızı dolduralım. Bir anket yapacağız. İzmir en umutlu olduğum kent. İzmir'de halkımız seçeneksiz değil artık. Allah kahretsin diye sandık başına gitmeyecek. Artık bir seçenek var. Biz burada birinci parti olacağız demiş. Seçenek olması gayet güzel. Beni de mutlu ediyor ama yani gerçekçi de olmak lazım diye düşünüyorum.
Muhalefet partilerine gerek yok. Al eline faturayı, faturalar <laughs> muhalefeti yapıyor zaten demiş. Doğru da demiş. Az önce de bir arkadaş dedi ya en iyi muhalefeti şey yapıyor diye. Faturalar, ekonomi. Biz tek başımıza seçime gireceğiz diyor Muharrem Bey. 20 yıl Türkiye'yi yönetmiş ama hala birinci parti ise bir parti ve 7-8 parti bir araya gelip 20 yıllık bu partiyi yenmek tek projeleri buysa o zaman ikisini birden göndermek lazım. Hem iktidarı hem muhalefeti göndermek lazım. İnsanın daha başka projesinin olması lazım. 100 yıllık bir parti, ya daha başka projeleri var ki bunu Muharrem Bey sizin partinizin de yaptığı gibi programlarda ve parti programlarında vesaire yazıyor bunlar. Açıklamalarda yapıyorlar. Ama şu an halkın önceliğine baktığımız zaman abi açıp parti programı okuyup okumak mı yoksa bu düzenden kurtulmak mı diye sorduğumuzda bu düzenden kurtulmanın birinci sırada yer alacağını düşünüyorum. Bunun sebeplerinden en önemlisi de ekonomi. Bence. Böyle bir şey olabilir mi? Senin yok mu programın? O partinin bir ekonomi programı var, onu tartışıyoruz. Senin yok mu? Ortada o özgüven yok demiş. İnce kendisine ve partisine medyada yer verilmediğini, genel başkanlar arasında ambargo uygulanan tek isim olduğunu da savundu. Tek isim değil ama bu konuda haklı. Yani benim gördüğüm kadarıyla medyada kendisine yer bulamıyor. Ya da bazı iddialar da var ortada, işte şu televizyona çıkmasın, bu televizyonda program yapılmasın vesaire diye bazı gazetecilerin vesaire uyarıldığı iddiaları var. Kendisi de bunu daha önce dile getirmişti. Bence kesinlikle olmaması gereken bir şey. Ahmet'e değil de Mehmet'e yapınca değişiyor mu çünkü bu? <clears throat> Ki ama orada da vatandaş, ya vatandaş değil de işte şey de diyebilir. Temel Karamollaoğlu da çok bulamıyor. Çünkü oy oranı belli falan diye de bir eleştiri de getirilebilir. Demiyorum. Evet, az önce bahsettiğim mevzu. <clears throat> Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde çok sayıda kişi elektriğe gelen yüksek zamları protesto ermek için, etmek içindir o sokağa çıktı. Ki Bevke'nin şey demiş, işverene işin bilmesinin nesi yanlış demiş. Ben bu belirli partilerin, yani tabii ki belli ki bir koalisyon gibi bir şey olacak. Almanya'daki sistemi göz önüne alıyorum ben burada. Bunun eğer düzgün işlerse olumlu sonuçları olabileceğini de düşünüyorum. Yani tek fikir, tek yerden çıkan kararlardan ziyade bir sürü farklı beyin, bir sürü farklı fikir ve en iyisi seçilirse bu fikirlerinde hem ülkemize hem vatandaşa bunun yararlı olabileceğini düşünüyorum parlamenter sistem. Ağrı Doğu Beyazıt. Elektrik faturalarına tepki gösteriyor vatandaş.
Playmaker. <laughs> Ne oluyor lan? Güçlendirilmiş parlamenter sistemin son hali için genel başkanımızın daveti üzerine 6 partinin genel başkanları 12 Şubat Cumartesi günü bir araya gelecektir. Playmaker yazılmış.